Polat Alemdar'ı öldür.
Çocuklar nerede Adem?
Dışarıdalar abi. Arayıp çağırayım mı?
Çağır koçum.
Hı hı. Abi üstünüz tozlanmış.
Bir şey olmaz Adem.
Sileyim abi.
Gerek yok koçum.
Bunu yapmanı kim istedi? Kim git sırtından bıçakla dedi? Adem, bana yardım et dedin. İş ver, ekmek ver dedin. Umudum yok dedin. Verdim Adem. En büyük umudu sana verdim. Sen beni değil umudumu öldürdün. Yazık. Çok yazık. Ölüm. Ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze almışım. Demiştim ya Elif. Artık vazgeçtim. Ölmeye geldim. Yarım bırakma işini. Bitir.
Abi affet beni. Polat abi. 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 Memati abi, ben Adem.
Abinin telefonun sende ne işi var lan?
Abi ağır yaralı. Çok kan kaybetti Memati abi. Hangi hastaneye götüreceğim, ne yapacağım?
Neredesin Adem?
Arabadayız abi, yoldayız.
Bizim hastaneye götüreceksin.